YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Terbiyeli pırasa yemeğim için dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağını tencereme alıyorum. Zeytinyağı ısındıktan sonra küçük küçük doğradığım bir adet soğanı ekliyorum. Bu aşamada iki diş de küçük küçük doğradığım sarımsakları ekliyorum. Soğan ve sarımsağı güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine iki adet doğradığım havucu ekliyorum ve havuçlar rengini yağ salana kadar kavurmaya devam ediyorum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar da bir iki dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Pırasalarımı ekleme zamanı geldi. Şimdi üzerine pırasalarımı da ekliyorum. Pırasaların üzerine tepeleme olacak şekilde bir yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Bu aşamada tuzunu da eklemek istiyorum. Damak tadınıza göre tuzunu ekleyebilirsiniz. üç su bardağı su kullanıyorum. Ve tenceremin kapağını kapatarak orta hararetli ateşte pirinçlerim şişip pırasalarım yumuşayana kadar yemeğimi pişiriyorum. Yemeğim yaklaşık yirmi beş dakikadır pişiyor. Şimdi yemeğimi kontrol edeceğim. Pirinçlerim çok güzel bir şekilde şişmiş. Havuçlarımı da kontrol edeceğim şöyle. Evet, havuçlarım da pişmiş. Şimdi artık yemeğimi terbiye ile buluşturabilirim. Terbiyesi için bir adet yumurta sarısının üzerine bir tane suyunu sıktığım limon suyunu ekliyorum. Ve köpük köpük olana kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Hazırladığım terbiyemi yemeğime ekliyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Terbiyemi ekledikten sonra bir beş dakika daha yemeğimi pişirmeye devam edeceğim. Terbiyemi de ekledikten sonra yeteri kadar pişirdim ve şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tencerenin kapağını da tekrar kapatıp yemeğimi bir on dakika dinlendirip ondan sonra servise sunabilirim. Bu arada videomu izleyen arkadaşlardan küçücük bir ricam olacak. Beğeni yapıp yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız ya da tarifimle ilgili düşüncelerinizi, yaz-, düşüncelerinizi yazarsanız beni bu şekilde desteklemiş olursunuz ve inanın ben çok mutlu olurum.
Bugün sizlere annemin yıllardır yaptığı ve bizim çok severek tükettiğimiz terbiyeli pırasa yemeği tarifini paylaştım. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet şifa olsun. Bir dahaki videolarda, bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.